Ve yepyeni bir haftadan herkese merhaba. Herkese günaydın. Güzel bir hafta olsun, güzel bir gün olsun. Nasıl geçti hafta sonunuz merak ediyorum. İyi geçmiştir inşallah. Güzel, keyifli bir hafta geçirmişsinizdir diye umut ediyorum ve öyle sayıyorum en azından. Güzel bir hafta olsun bu haftada, böyle bolluk, bereketlik, şans değil mi? Belki de mucizelere ihtiyacı olanlara da mucizelerin geldiği güzel bir hafta olsun diyelim. Enerjimizi yükseltelim efendim. Dünyanın derdi tasası bitmiyor. Ne yapıyoruz? Çözen kazanır. Ekstra yarışmamızda saat sabah on birde kendimizle yarışıyor. Hatta Türkiye ile hep birlikte yarışıyor. Biraz olsun hem bilgi öğreniyor hem de keyifleniyoruz. Biraz bize iyi hissettiriyor kendimizi diyelim. Yarışmak istiyor musunuz? Evet, istiyorsanız hemen sağdaki gördüğünüz Q R koduna telefon ve tabletlerinizden kamera kısmını açıp okutuyorsunuz. Diyelim ki bilgisayarınız var, bilgisayarı o zaman e, yazıyorsunuz arama motoruna t g r t haber nokta com diye ve yarışmamıza katılabiliyorsunuz efendim. Ve benden aldığınız bilgiler neticesinde eğer başaramazsanız sizin için bir de V T R hazırladık. Hadi o zaman bir de V T R izleyelim.
Ekranları başında sıkılıp ben yarışsam kesin bilirdim diyenler size yeni jenerasyon yarışmamızdan bahsetmek istiyoruz. Üstelik bu yarışmada mülakat veya başvuru yok. Tüm yarışmacılarımız sizlersiniz. T G R T Haber ve T G R T E U'da ortak yayınlanan Çözen Kazanır Ekstra yarışmasına katılmak için televizyonlarınızda çıkacak olan Q R kodu okutabilir ya da T G R T haber nokta com sitesine girerek yarışma bağlantısına tıklayabilirsiniz. Yarışmacı olduktan sonra sizlere soracağımız on beş adet soruyu televizyonlarınızdan takip edip telefon, tablet veya bilgisayarlarınızdan cevaplayabilirsiniz. Topladığınız puanlarınızı ise yarışmanın sonunda gelecek olan puan cetvelinden öğrenebilirsiniz. Çözen Kazanır Ekstra'da puanları toplamak için sadece doğru cevap yetmez. Ayrıca sorulara verdiğiniz hızlı cevaplarla da puanlarınızı arttırıp rakiplerinizin önüne geçmelisiniz. En hızlı doğru cevabı verin, günün birincisi olun ve Fark elektrikli ev aletlerinde kullanabileceğiniz w w w nokta fark nokta com nokta t r'de geçerli beş bin lira değerindeki kupon koduyla alışverişin keyfini çıkarın.
Efendim aynı zamanda Çözen Kazanır yarışmamızın da otuzuncu bölümündeyiz. Kocaman bir alkış alalım o zaman hem ekranların başında hem de ekibimden isteyeyim. Evet, otuzuncu bölümde yarışıyoruz. Güzel yarıştık bugüne kadar. İnşallah daha nice otuzlar, üç yüzler, üç binler olur diye umut ediyoruz. Peki o zaman hazırsak çok fazla lafı uzatmadan hemen birinci soruyu ekranlara alalım. Yarışmaya başlayalım. Saçı kabartmak için yapılan işleme verilen ad aşağıdakilerden hangisidir? A. Röfle, B. Krepe, C. Perma, D. Fırça. Bu teknik bir e, kadınların daha fazla bilebileceği bir soru. Yani zaten soruya baktığımız zaman E, fırça olmadığını anlıyorsunuzdur. Çünkü bu işlemlerin hepsini yapmamız gereken değil mi şey? Alet diyelim yani, en azından malzeme diyelim. O değil ama onların dışın içinde acaba hangisi? Arka taraf biliyor mu? Röfle olur mu hiç? Aşk olsun. Röfle dediler. Zaman doldu, gelsin ekranlara. Efendim B krepe. Doğru otuz, yüzde otuz yedi, yanlış yüzde altmış üç. Ülke olarak krepenin e, ne olduğunu da çok fazla bilmiyormuşuz. Böyle saçın gösterirmişim, şöyle saçın şöyle alt kısımlarını falan kabartıp saçı biraz yükseltmeyi de diyoruz krepe diye. Peki efendim, şimdi gelsin ikinci sorumuz. Alalım ekranlara. Aşağıdaki organlardan hangisi vücudumuzda iki adet bulunmaz? A. Dalak, B. Böbrek, C. Göz, D. Kulak. Evet, güzel soru. İki adet değildir. Eşsizdir, benzersizdir, bir tanedir. Evet, bakalım. <laughs> Hadi bravo, iyi. Arka taraf e, bildi. Bu sefer bildiniz, bravo. Röfle'de kaybettiler. Zaman doldu. Son saniyeler. Evet efendim, gelsin bakalım ekranlara doğru yanıt. A. Dalak doğru, yüzde doksan dört, yanlış yüzde altı. Tebrik ediyoruz, kutluyoruz efendim. O zaman üçüncü sorumuzu ekranlara alalım lütfen. Aşağıdaki hayvanlardan hangisi mağarada yaşar? A. Baykuş, B. Yılan, C. Geyik, D. Yarasa. Mağaralarda yaşar. <laughs> on dokuz, son on altı saniye. Şimdi zaten hani geyik mağarada yaşamaz. E, yılanı da biliyorsunuz nerede yaşadığını derken hadi iki tanesi arasında kaldınız ama bildiğinizden eminim yüzde kaç acaba biliyor tabii, onu da merak ediyorum. Gelsin ekranlara, zaman doldu. Alalım. D yarasa doğru, yüzde doksan üç, yanlış yüzde yedi. Tebrik ediyorum. Sorularımız güzel, kolay akıyor değil mi? Hızlıca cevaplıyorsunuz. Peki güzel bir genel bilgi sorusu daha gelsin, ekranlara alalım. Çukurova Üniversitesi aşağıdakilerden hangi ilimizde yer almaktadır? A. Afyon, B. Adana, C. Gaziantep, D. Konya. Ya canım memleketim, ben bilen bir bak hemen arkadan direkt tak diye atladılar öyle. Şar- şarkısı da var, kebabı da var. <laughs> Bunun yüzde doksan yedilerde olması gerektiğini düşünüyorum Türkiye genelinde. Hadi yüzde doksan altı olsun, hadi yüzde doksan beş olsun. Ama bunu bayağı iyi bilmiş olmak umuduyla zaman doldu, gelsin ekranlara görelim. Doğru yüzde doksan iki, yanlış yüzde sekiz, doğru cevap Adana. Evet efendim, Adana'ya da selamlar, sevgiler. Beşinci sorumuzu alalım ekranlara.
Aşağıdakilerden hangisi buluttan yağmaz? A. Kar, B. Çiğ, C. Sağanak, D. Dolu. Hangisi buluttan yağmaz? Değil mi? Bir düşünün bakalım. Yani e, bravo işte bu bildiniz. İlk aklınıza gelen doğru genelde. İlk aklınıza geleni hemen işaretleyin bence. İnsanın ilk aklına gelen seçeneklerinde de öyledir. Hayatta da öyledir. Hayat seçimlerinizde de öyledir. İlk düşündüğünüz kişi, ilk düşündüğünüz olay. Zaman doldu. Ekranları alalım bakalım. Gelsin. Neymiş? B, çiğ. Doğru. yüzde seksen dokuz. Yanlış. yüzde on bir. Efendim beşinci soruya kadar geldik. Buraya kadar doksan puanlık aşamayı kat ettiniz. Eğer şu an bile hiçbir şey bilemediyseniz hala bildikten sonra puanlarınızı yükseltip birinci olabilme şansınız var. Çünkü son sorularımızda oldukça iki yüz elli puan değerinde yüksek sorular. Bir de sosyal medya sorumuz var. on üçüncü soru. Sosyal medyada yayınlıyoruz. Çözen Kazanır Instagram, Facebook, Twitter'dan da bakabilirsiniz. Oradan da on üçüncü soruya sahip olabilir. Hemen elli beş puanı hızlı bir şekilde alabilirsiniz. Size bir joker soru veriyoruz. Efendim katılmak istiyorsanız da ki sağdaki gördüğünüz gibi Q R koduyla kamera ve e, kameranızı açıyorsunuz. Oradan telefon ve tabletlerinizden e, direkt yarışmamıza katılabilirsiniz diyor. altıncı soruya geçiyoruz. Gelsin ekranlara. Halk arasında çok iri yarı kimselere ne denir? A. Zebil, B. Ceberut, C. Zebellah, D. Nemrut. İlginç bir soru. <laughs> Değil mi? Ceberut ne demek? Zorba. Ceberut zorba. Ama şöyle iri yarı kimselere e gibisin derler ya. Neydi o? Evet, Z ile başlıyor. Baş harfi Z. sıfır bir zaman doldu. Gelsin ekranlara. Alalım. C Zebella. Evet doğru, yüzde yetmiş dokuz. Yanlış yüzde yirmi bir. Hani Nemrut neye deriz? Asık suratlıysa değil mi? Asık suratlı, Nemrut gibi falan deriz. Evet, gelsin o zaman yedinci sorumuzu alalım ekranlara. Aşağıdaki tıp branşlarından hangisi kan hastalıkları ile ilgilidir? A. Hematoloji, B. Onkoloji, C. Nefroloji, D. İmmünoloji. Bunu da artık hepiniz muhtemelen biliyorsunuzdur değil mi? Aa, bilmiyorlar. Arka tarafta bilmeyen arkadaşlarımız da var. Ee, birçoğumuz ama hakimdir diye düşünüyorum. Son altı saniye. Son. Tahmin varsa söyleyin. Son bir. Zaman doldu. Gelsin bakalım ekranlara alalım. A. Hematoloji doğru. yüzde yetmiş sekiz, yanlış yüzde yirmi iki. Hazırsak sekizinci soruyu alıyoruz ekranlara. Gelsin bakalım. Aşağıdakilerden hangisi bir sebze çeşididir? A. Ananas, B. Buğday, C. Brokoli, D. Hindistan cevizi. Hemen söyle.
<laughs> Hangisi bir sebze çeşididir? Bunu hızlıca bildiler zaten. Herkes bildi. Tebrik ediyorum. Bunu muhtemelen yüzde doksanı geçeriz diye düşünüyorum. Ya buğday olmadığı kesin, değil mi? Oradan anladınız. <laughs> Zaman doldu. Gelsin ekranlara. Gelsin bakalım. C brokoli doğru yüzde doksan iki, yanlış yüzde sekiz. Kutluyoruz efendim. Buğday bir tahıldır. dokuz soru, dokuzuncu sorumuzu ekranlara lütfen alalım. Bir futbol sorusu geliyor. Futbolda bir oyuncunun topu kaleye sokmak için ayağıyla yaptığı sert ve hızlı vuruşa ne denir? A. Şut, B. Voley, C. Degaj, D. Free kick. Biliyor musunuz? Evet, benim oğlum eğer izliyorsa zaten direkt şu an en sevdiği soru, futbol sorusu. Yani çarpım tablosunu sorsak bilmezler ama bu soruyu öyle güzel bilirler ki şu an çat diye işaretlerler. Evet, zaman doldu, gelsin bakalım ekranlara. A şut doğru yüzde doksan dört, yanlış yüzde altı. Ülkemizin ne kadar futbol sever olduğu da ortada. Evet, hazırsak gelsin bakalım dünya kültürü onuncu sorumuz. Bir kültür sorusu geliyor. Boğa güreş, güreşiyle ünlü ülke aşağıdakilerden hangisidir? A. Fransa, B. İspanya, C. Belçika, D. Hollanda. E bunu, bunu birçoğunuz biliyorsunuz. Yani bu kaçmaz yani. Ben de çok severim bu ülkeyi. Çok sıcak, güzel bir ülkedir. E, diğerlerine göre en azından. E, gelsin bakalım ne diyeceksiniz. Herkes bildi arka tarafta. Tebrik ediyorum. Son e, dört saniye. Son bir ve alalım bakalım ekranlara görelim. Ve İspanya doğru yüzde doksan üç, yanlış yüzde yedi. Efendim yarışmamız hızlıca devam ederken şu an eğer isterseniz yarışmamıza katılmak isterseniz sağdaki katılmak için Q R kodunu telefonunuzdan, tabletinizden okutuyorsunuz. Bilgisayarınız varsa bilgisayarınızda da arama motoruna t g r t haber nokta com yazıyorsunuz ve hemen yarışmamıza dahil oluyorsunuz. Hala katılma şansınız ve birinci olabilme şansınız devam ediyor. O zaman on birinci soruyu ekranlara alıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi şovmen değildir? A. Cem Yılmaz, B. Beyazıt Öztürk, C. Mehmet Ali Erbil, D. Murat Boz. Bunu herkes biliyordur muhtemelen. <laughs> Herkes biliyordur. Yolda gelirken de düşündüm ben de Beyazıt Öztürk ne kadar çok izlerdik, ne kadar çok gülerdik, ne kadar çok eğlendirirdi bizim dönemde. Değil mi? En harika şovmenlerden biri. Mehmet Ali Erbil de öyle. Cem Yılmaz da öyle. Kim kalıyor geriye? Zaman doldu, gelsin ekranlara.
Evet, alalım bakalım. D. Murat Boz. Doğru yüzde doksan iki, yanlış yüzde sekiz efendim. Ve en sevdiğim soru kategorisi geliyor. Astroloji. Ekranlara alalım soruyu. Astrolojide sabit burçlar aşağıdakilerden hangi özellikle tanınır? A. Değişkenlik, B. Kararlılık, C. Hareketlilik, D. Uyumluluk. Adı üstünde. Sabit arkadaşlar. Sabit nedir? Nettir. Net davranır. Yani uyumlu olur mu? Olmaz. E, sabitse hareketli olur mu? Olmaz. E, geriye ne kalıyor? Bunu bilmiş olmanız gerekiyor. Heh, tamam bildin işte bu. Bu kadar. Zaman doldu. Ekranları alalım bakalım. Neymiş? B. Kararlılık. Doğru yüzde seksen bir, yanlış yüzde on dokuz. Kutluyoruz, tebrik ediyoruz ve en sevdiğimiz sorulardan bir tanesi geldi. Sosyal medya sorusu. Ekranlarda alalım bakalım sosyal medya sorumuzu. Bugün günlerden cuma ise on yedi gün sonra hangi gün olur? A. Pazartesi, B. Salı, C. Çarşamba, D. Cuma. Yani bugün cuma ise yedi gün sonra ne olur mesela? Öyle hesap edin. Yani yine bugüne benziyor sanki, bugün olur gibi geliyor. Bugün ne günlerden? <laughs> Hiç de, hiç de ipucu vermedim. Bugün günlerden ne? Gelsin bakalım ekranlara, zaman doldu. Neymiş bugün günlerden? Pazartesi. A. Pazartesi. Doğru yüzde seksen dokuz. Yanlış yüzde on bir efendim. Evet, hazırsak nereye gidiyoruz? Ölçeceğiz, tartacağız, biçeceğiz. Neler var elimizde bir bakacağız. Evet, şimdi neyimiz varmış hemen bakıyoruz. Efendim bugün elimizde bademlerimiz var. Bademlerimizi sayıyoruz. Ve aynı zamanda e, kuru erik değil mi yönetmenim? Doğrusu. Kuru üzüm, kuru üzüm var. Ama bunlar bayağı bir büyük kuru üzümler. Bakalım o zaman hazırsak başlıyoruz. Şimdi kasemizi koyup daramızı alıyoruz. Ve kağıdımızı koymadan önce ben küçük bir iki tane üç tanenin kaç gram geldiğini şöyle göstereyim. Bakın sekiz gram geliyor bu kadarı. Koyuyorum ve devam ediyorum. Şu kadarı sekiz gramsa şu nedir? Hadi gelsin bakalım. <laughs> Ben de tam matematik sorusu. Kasede kaç gram kuru üzüm vardır? Evet, başlayın bakalım. iki yüz, yüz yirmi, yüz. yüz elli. <laughs> yüz elli. Ben de ee, diyorum ki yetmiş iki ya da yüz sekiz diyorum. yetmiş iki ya da yüz sekiz. <laughs> Hadi bakalım, bakıyoruz. Hazır mıyız? yüz on. Gördünüz mü? sekizin katlarıyla gittim arkadaşlar. Kopya veriyorum. Madem o kadarı sekiz gram. Neyse, kopyaları da buradan söyleyelim. Evet, gelsin bakalım. Şimdi ne yapıyoruz? Badem şekeri. Evet. Bu kadar yeter. Şunu alıyorum. Heyecan olsun. <laughs> Ee, ekranlara sorumuz gelsin. Kasede kaç adet badem şekeri vardır? Buyurun. altmış, elli sekiz, elli dokuz, elli iki, otuz, elli bir. Ben de altmış dört diyorum. <laughs> altmış dört diyorum. Dur bakalım ne çıkacak. Ne bileyim, bir altmış dört dedim ama sanki bir elli altı gibi de duruyor. Tuşlar, evet, bütün tuşlara basıyorum. Hazır mıyız? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk sekiz. Bir tanesini de almıştım, kırk dokuzdum aslında. kırk sekiz adet var. Peki kimler bildi, kimler bilemedi? Biz biraz uzak tahminlerde bulunduk. Sizde durumlar ne? Reklamlardan sonra günün kazananına bakalım. Evet efendim, artık yarışmamızın sonuna geldik. Şimdi alkışlarla günün kazananını alalım ekrana, bakalım kim kazanmış görelim.
Şahin Oluklu kazanmış. Puan altı yüz yirmi yedi virgül yetmiş iki. Üç kez katılıyor Şahin Bey. on dört doğrusu, bir yanlışı var. Tahmin sorularından da bir tanesini bilebilmiş. Kendisini tebrik ediyoruz, kutluyoruz. Üç kez katılmış yarışmamıza ve e, bir kez de e, katıl, yani üç kez katıldıktan sonra birinde de kazanmış oluyor. Kendisini kutluyoruz efendim, tebrik ediyoruz. Yarışmamıza eğer siz de katılmak ister ve ödüllerimizden e, kazanmak isterseniz e, bu sağdaki Q R kodunu okutmanız sizler için yeterli olacak ya da t g r t haber nokta com'a girip burada ilk on e, olarak da acaba ilk ona girebildiniz mi diye listemizi de görebilirsiniz diyoruz. Bizi dinlediğiniz, izlediğiniz ve yarıştığınız için, bizimle olduğunuz için teşekkür ediyoruz. Bu hafta bomba gibi güzel geçecek o zaman diyoruz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.